Günaydın arkadaşlar. Normalde ben bugün Narın'dan gidecektim ama İlim abinin hanımı bugün konaklar gelecek dedi. Sen de kal dedi. Ben de kaldım. İlim abi de bisikleti verdi. Saat birde gelir dedi misafirler. Sen saat bire kadar böyle iki üç yer gösterdi. Bisikletini sür, gez, takıl dedi. Onun için şu an bisikletini verdi. Bisikletle geziyorum. Güzel oldu ya. Hava da iyi. Saat da dokuz buçuk on. ona doğru geliyor. İlk Narın'a gelirken böyle bir Narın Nehri'nin üstünden geçmiştik. Daha sonra ee, bir köprü vardı güzel. Şehrin girişinde ya. Koçkor tarafından gelirken e, girişinde. Oraya gideceğim. Ben sürmeye devam edeyim. Burası otovokzal. Otobüslerin kalktığı yer. Yan taraf. Taksiler, otobüsler burada. Ben aslında buradan Oş'a gitmek istiyorum ama Kazarman'dan sonra bir herhalde dağdan falan geçiyor. Ben baktım. Ama yolu görmeniz lazım. Böyle tam zıt yönlü virajlar var. yüz seksen derece döndüğün böyle tırmanışlar, dönüşler, dik yokuşlar. Yani kapanması, yani kapanmaması daha doğrusu mucize olur oranın. Kazarman'dan sonraki Celalabad'a varan yer kapalı. Onun için ya Bişkek'e gideceğiz. Bişkek'ten de tekrar Oş'a, Celalabad'a geçeceğiz. Şimdi oralarda tüneller yapılıyormuş. Çin'in paralarıyla, sanırım inşaat firması da Rus firması. Dün benim Taşrabat'a gittiğim yollar falan hep asfaltlarını da zaten Çin'in paralarıyla yapılmış. Çin kendisi parasını vermiş. O yolları yaptırmış. Böyle bir yer.
Şöyle bir yer. Hatta aşağıya bırakayım ya. Bura olmadı böyle. Şuradan şöyle aşağı atlayacaksın işte. Hiçbir şey olmaz. Korkmayın. Şuradan çıkarsınız. Güzel bir yer. Bir tane burada Rus okulu var. Kız oraya gidiyor. Böyle önünden geçerken görürsünüz zaten. A artı B, işte müzik, do, la, mi, fa, sol notalar yazıyor işte. iki çarpı iki dört. Öyle bir okul var. Önünden geçiyorsunuz. Narin'in içerisinde. O okul işte Rus okulu. Oraya gidiyor. Bir tane de hanımı var. Hanımı da özellikle kal dedi bugün. Konak gelecek dedi. Ben normalde bugün çıkacaktım. Böyle güzel bir yer. Kahvaltıyı yeni yaptım. Yoksa gelirken buraya bir şeyler alırdım. Şu hatta aşağı taraf daha güzel. Şurada bir Bayke ile Ece var. İki tane küçük çocukları var. Gelmişler, orada oturuyorlar. Şu aşağı taraf şurası. Baya böyle düzlük. Sığ bir yer. Ama burada akıntı var. Şurası güzel baya, tam böyle burun. Şöyle. Böyle güzel bir yer. Çok güzel bir rengi var. Size değişik bir bilgi daha vereceğim. Bunu dün anlattım bilmiyorum da. Dün, dün biz İlim abiyle nereye gittik? Atbaşı, Koşoy Korgon, daha sonra Taşrabat. Taşrabat'a e, ana yoldan yani Sincan Uygur Cumhuriyeti'ne doğru giderken ana yoldan sola doğru dönüyorsunuz. on beş kilometre içeride Taşrabat var. Bu at başında da Naryn buraya gelen orada aslında adı başka bir çay üzerinde at başından geçen başka bir şey var. Herhalde burayla birleşiyor. Naryn Nehri'ne de gidiyor, birleşiyorlar. Yani daha doğrusu kısaca ifade edeyim. Buranın üzerinde birkaç tane baraj var. Bir tanesi Atbaşı Hidroelektrik Santrali Barajı. Bu Cengiz Aytmatov'un kitabında da Selvi Boylum Al Yazmalım. Şurada yazar. Atbaşı Hidroelektrik Santrali'ne ait sandıkları indirdiğini gördüm. Birkaç kere daha oraya e, İlyas eşya taşımış. Hani şöyle bahsediyor. Diyor ki santral inşaatı haliyle ilerlemiş olmalıydı. Çünkü daha önce bir şeyler taşımıştık oraya falan diyor. Şurayı da okuyayım size. Asel'in doğum yaptığı gün at başından dönüyordum. Gitmeden Narın'da doğum evine yatırmıştım onu diyor. Yani bu e, hikaye bizde, daha doğrusu bizim Türkiye'de de aynı şekilde Osmaniye'de Aslantaş Barajı var. Orada geçiyor. Burada da Atbaşı, Naryn. Yani bu civarda geçiyor. Bu nehrin üzerindeki bir baraj var. Atbaşı Barajı. Hidrolik santrali. Onun inşaatında İlyas malzemeler falan taşıyor. Öyle bir hikayesi var buranın da.
Ne?
Senin adın ne?
Нурезим.
Nur?
Nurel.
Нуре.
Nurel.
Нурел.
Nur El.
E?
Ага.
Senin?
Ясин.
Yasin. Ha, benim en çok senin ismini biliyorum. Yasin diye.
А вас как зовут?
Rusça mı düşünüyorsun?
Ага.
Орус, орус, орусча.
Орусча түшүнөм дейт.
Ha, ben Türkiye'den geldim. Türkiye'den vardım.
Türkçe, Türkiye.
А,
Türkiye. Ha. Biliyorsun Türkiye?
Ha, Türkiye'de билем.
Ha.
билем, билем. А, Ясин камерада.
Түркиядан бери жок, велосипед Түркиядан бери велосипед менен келдиңизби?
Hı. Aa, yok.
Машина.
Türkiye'den ben buraya Ahtafaz'la geldim.
А, автобус?
А.
Ha. Bu bisikleti ben buradan e, Bayke'den aldım.
Hı. А, түшүндүм, калды.
А. Мынча тияка соткасы түшүп кетпедиби? Тетактан да түштү, мактан келатты түштү.
А, не болду, экран сындыбы?
Экран эмес, чехол менен түштү. Чехол менен түштү.
Nerede düştü telefonun?
Аха. Жерге түшүп кетти. Вот так.
А, сиздин телефонуңуз барбы?
Бух!
Şarj pili bitik.
Где найти?
Ha? <laughs>
Ясин.
Э.
<laughs> Нуразым.
Onu da çek.
Мунун аты Нуразым. Биз бияка бир туризм байкенин жанына келдик. Э?
Turizm?
Туристсизби сиз?
Ha, sen turist. O zaman sen turisti ben çekeceğim.
Э?
Hı hı.
Hello.
Hello.
Düşersin aşağıya, yıkılırsın aşağıya.
Өлүп каласың.
Bura, buradan giden Oş'a varırsın.
Ооба.
Мхм.
Ошко барат. Бияктан балык кармаса болот.
Özbek, Özbek'e varırsın bak.
Өзбеккен билбейсиңби? Өзбеккен бар.
Өзбекстанга барабы экен?
Ha, bu Özbekistan'a varır.
Ооба, барат, барат.
Hı. on, on bir.
Он. Эй.
Ha.
А сиз канчадасыз?
Ben otuz.
Отуз.
Отуз?
Ha, otuz.
Аялыңыз барбы?
Ne var mı?
Аял.
Hayal ne?
Катын.
<laughs>
Bye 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 bye.
Gidin ko- kola alın, kola kendinize. Kola için.
Kolay.
Kola.
Вот так.
Ооба.
Tamam.
Колайчы, колайчы.
Hadi. Horaşa, Horaşa mıydı? Horaşa mı?
Хорошо?
Ne demek o? Rahmat.
Рахмат, спасибо.
Спасибо. Спасибо.
Спасибо.
Спасибо.
Ha.
Пока.
Hadi.
Goodbye, goodbye. Пока, до свидания. Еще раз познакомимся.
Öyle geldiler, biraz oturduk, gidiyorlar şimdi. Bu plaka işini çözdüm. Eğer rakam yazıyorsa başında sıfır bir sıfır beş bu yeni plakalardan. Mesela beş Narin'in, Narın, bir sıfır bir Bişkek, öyle öyle gidiyor. Ama eğer harf varsa atıyorum B ile başlıyor bazıları, bazıları N ile başlıyor. Onlar eski plakalar. Onlar da halen trafikte. Bu sağdan soldan direksiyon olayı da yeni araba geliyorsa Türk ülkeye sıfır, o soldan direksiyon olacak. Ama eski arabalarda duruyor trafikte halen kullanımda. Ama yeni bir araba geliyorsa o soldan direksiyon olmak zorundaymış. Bakın şu sağ taraftaki bina var ya, binalar daha doğrusu. Aynısından karakolda da var. Etrafı dikenli telle örülü duvar. İçinde bir tel daha var. Zamanında Sovyet askerlerin aileleri kalıyormuş. Onlar için yapılmış daireler. Şuradan sağ tarafa doğru gireyim. Göstereceğim. Bu sağımdaki evler. Şimdi burada yaşayan halk kalıyor. O zaman Sovyet askerleri, aileleri, onlar kalıyormuş. İki tane ayrı ayrı tel var. Dışında ayrı bir tel var. İçinde ayrı bir tel var. Bu ileride de Narın'ın pazarı var. Pazarını da göstereyim size.
Elma ve patates çok burada. Çuvalla elma satıyorlar. Patatesin kilosu yirmi som. Elmanın kilosu elli otuz beş değişiyor güzelliğine, büyüklüğüne falan göre.
Ноль жети жүз сегиз алтымыш сегиз ноль үч он бир, ноль жети жүз сегиз алтымыш сегиз ноль үч он бир номерине байланышкыла.
Burası Narın'ın pazarı. Böyle sebzesi, meyvesi, o tip şeyler genelde burada satılıyor. Mesela bu plaka eski plaka B. Bişkek'in herhalde. N Narın.
Кыргыз тарапка кетти таксилер тараптан күрөң мужской кошелек жоголду. Ичинде Акималиев Байалга таандык паспорт, айдоочулук күбөлүк,
Narın'da böylece bisikletle gezmiş olduk. Kırgızistan şehirleri benim gördüğüm kadarıyla bisiklete çok uygun. Şehirleştikleri yerler tabii yani mesela karakolun merkezi, Bişkek'in kendi yeri, merkezi. Narın'ın burası.